Cahideciğim, Ömer gelince biz geliriz, tamam mı canım? Biliyorsun, dün gündemimiz başkaydı. Zaten mahkeme konusunda benim bu evde kendime muhatap alabileceğim kimse yok. Canım, ben geldiğimde konuşsak. Mesude, seni servis yapmamak konusunda uyardığımı hatırlıyorum. Halide nerede?
Kapısını çaldım. Ama servise çıkmayacağını benim yapmamı söyledi. Bugün mutfağa da hiç gelmedi.
Derhal git Halide'yi çağır. Halide? Ne bu hal? O bavul ne?
Ben, ben gidiyorum Gülfem Hanım.
Bunca yıldır varlığından haberdar olmadığım kardeşin seni aradı ve ben gidiyorum diyorsun. Bu kadar mı yani? <laughs> Ha sen böyle bir karar verdin ve ben gidiyorum diyorsun. Valizlerini toplamışsın apar topar kaçar gibi. Bu mudur yani? Ha? Kusura bakma Halide. Ama senin aklın yerinde mi? Ha? Sen kaç yıldır bu evde kahyalık yapıyorsun? Sen kaç yıldır bizim hizmetimizdesin? Ben doğduğumdan beri mi? Bu mudur senin sadakatin? Sen nasıl oluyor da böyle karar verebiliyorsun bir gecede? Ha? Nasıl yapabiliyorsun? Sen nasıl bu karara varabiliyorsun? Şaka mı bu?
Çok, çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Kardeşimin bana ihtiyacı var. Gitmek zorundayım. Hemen bu gece gitmem lazım.
Ha. Kardeşinin sana ihtiyacı var. Ha, kardeşinin ona ihtiyacı var. <laughs> Çok güzel.
Varlığından bile haberdar olmadığım kardeşinin sana ihtiyacı var. Halide sen kimi kandırıyorsun ya? Sen kimi kandırıyorsun? Ne oldu Halide? Bir şey mi oldu? Bozuldun mu? Küstün mü? Üzüldün mü? Kalbin mi kırıldı? Ne oldu? Ne oldu ha? Allah aşkına anlat, ne oldu Halide? Mesude! Senin servisin bitti mi? Hadi git müştemilatına. Sen de hiçbir yere gidemezsin Halide. Ya ben ne yapacağım şimdi? Ha? Kahyasız ne yapacağım ben? Senin bana bunu bir ay öncesinden haber vermen gerekmez miydi? Çocuk oyunu mu bu?
Ben, ben çok üzgünüm. Çok üzgünüm, çok. Gitmek zorundayım. Başka türlüsünü yapamam. Mümkün değil.
Bir de sen bana sarılıyor musun ha? Yürü git. Aylığının geri kalanıyla ve tazminatınla muhasebecim ilgilenir.
Ben
Madem gidiyorsun, git. Ne duruyorsun karşımda?
çok özleyeceğim. Çok.
Ben seninle hiç uğraşamayacağım akşam akşam. Yolun açık olsun. Git! Sen onca yıllık kahyasın. Bir gecede kardeşim kardeşim de bas git. Onca yıldır bu evden hiçbir şey öğrenememişsin sen. Hadsiz.
Gülfem.
Başım ağrıyor. Migren.
Gül kokulu yavrum benim. Gül kokulu yavrum benim. Torunuma iyi bak.
Hayırdır Halide? Valiz maliz nereye gidiyorsun?
Ömer Bey. Ömer Bey yalvarırım. Yalvarırım onlara iyi bakın. Gülfem Hanım'a, bebeğe iyi bakın. Yalvarırım.
Benim, be, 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 benim aklım almıyor. Nasıl bırakıp gider kızını Gülru?
Vardır bir bildiği.
Bu, bu, bu da başım ağrıyor, migrenim tuttu diye kalktı gitti. Be, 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 ben, ben bir gidip bakacağım.
Keşke beni mecbur bırakmasaydın Halide. Keşke kalbim bu kadar kötü olmasaydı.
Bana bak, biri mi kovdu seni? Gülru mu? Cihan mı kovdu?
Kovulmadım ben. Ben kendi isteğimle gidiyorum. Gülfem Hanım size anlatır.
Halide, yani kendin gidiyorsan bu halin ne peki?
Ömer Bey, dediğim gibi. Lütfen, lütfen onlara iyi bakın. Gülfem Hanım'a destek olun. Onun elini bırakmayın.
Gülfem arıyorsan migren krizi tuttu yukarıda.
Tek bir yalan daha söyleme Gülru.
Anlamadım, ne demek o?
Halide,
Ömer bak, Halide ile ilgili neye takıldım bilmiyorum ama sana söyledim. O da söylemiş zaten. Halide'yi ben göndermedim.
beni aptal yerine koyma. Sen de aptal numarası yapma artık. Onur Cihan'ın ilaçlarını Halide'ye teslim etmiş. Ve sağlıklı bir insanı ne hale getireceği konusunda da onu çok net uyarmış.
Bak tekrar söylüyorum. Ben o ilaçları Halide'ye söylemeden aldım zaten.
Onur ilaçları Halide'ye veriyor. Yan etkileri konusunda da onu uyarıyor. Ve sen bu ilaçları lıkır lıkır içip hastanelik oluyorsun. Halide gecenin bir yarısı evi terk ediyor.
Ya
Bana hiçbir şey uydurma Gülru. Ne yapmaya çalışıyorsun bilmiyorum ama bu evde bir şeyler dönüyor. Öğreneceğim. Çünkü yalan söylüyorsun.
Ne oluyor? Bir, bir şey mi yaptı? Bir şey mi söyledi sana yine bu?
yok yok niye bir şey yapsın bana? Gülfem'in migreni tuttu dedim, merak etti, yukarıya koştu.
Hı. Yasaklı ilaçlar. Hamile ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.